Hocam danışanlarla ilgili çok sık karşılaştığım bir durumdan bahsetmek istiyorum. Şimdi çocuk altı yedi yaşında, e, annesi hala yediriyor.
Hı hı.
Ya da sekiz dokuz yaşında annesi poposunu siliyor veya da kontrol ed-, kontrol ediyor herhangi bir şey kaldı mı diye.
Çok, çok.
Bu, bu tip durumlarda çocuk ne hisseder?
Hocam çocuk ya kendini üstün, özel bir çocukmuş, ya kendine hizmet edilen bir çocukmuş gibi hisseder ya da aptal, yani hiçbir şey beceremeyen bir çocuk gibi hisseder, bağımlı olur.
Hocam ama, e, şöyle bir şey oluyor burada. Anneler bu bağımlılıktan bahsederken gülüyorlar, gülümsüyorlar. Öyle bahsediyor.
Gülümseyerek anlatıyorlar, evet.
Evet. Çok hoşuna gidiyor.
Ama olayın ciddiyetinin farkında değiller hocam. Yani onlar aşırı sevgi zannettikleri için evet hocam yani çok bağlı, çok bağımlı bana diyebiliyorlar.
Çok düşkün gibi.
Çok düşkün gibi, çok seviyorlar zannediyorlar.
Aha.
Oysa tüm bağımlılıkların kökeninde, madde bağımlılığından tutun da kumar bağımlılığına varıncaya kadar kökeninde anne bağımlılığı vardır zaten.
Peki hocam anne babalarıyla beraber yatan çocuklar var ya da annesiyle birlikte sadece yatan çocuklar var.
Hı hı.
Bunlar da benzer konular mı?
Kesinlikle bu da çocuğun özgüveni konusunda çok önemli bir e, sorun teşkil ediyor. E, ya çocuk yedi sekiz yaşına gelmiş, hatta on bir on iki yaşına gelmiş, hala kendi başına yatmakta zorlanıyorsa o çocuk birey olmada zorlanır. Yani ben olmada zorlanır, özgüvenli bir çocuk olmada zorlanır hocam.
Ama hocam çocuk çok fazla istiyor annesiyle yatmak. Yani onun sürekli yanında yatmak istiyor, birlikte yatmak istiyor.
Birçok anne baba diyor ki ya ne olacak ki yani hocam, yani bu, yani bu işte çocukken tadını çıkaralım diyor.
Evet, ben de yattım mesela babamla. Ne olabilir ki? Ne olacak ki? Aha.
dört yaşından sonra hocam mesele aslında sadece özgüven meselesi değil. dört yaşından sonra çocukla birlikte uyumak aynı zamanda o çocuğun cinsel gelişimiyle ilgili, cinsel yönelimiyle ilgili sorunlara neden olabilir. O yüzden hani sevginizi gündüz gösterin hocam. Gece aynı yatakta yatmanıza gerek yok. Bu pedagojik ya da duygusal, ruhsal bir ihtiyacı da karşılamıyor. Bir çocuğa aslında verilecek, o sıfır altı yaş döneminde verilecek en güzel şeylerden birisi de mümkünse iki yaşa kadar kendi başına uykuya geçebilme becerisidir. Kendi başına uyuyabilme becerisidir ki bu beceri bir çocuk için inanılmaz önemli bir beceridir hocam.
E peki hocam bu aslında annenin bir isteği mi oluyor?
Bence annenin babanın bir isteği. Yani anne baba da ayrılmak istemiyor.
Onların ihtiyacı yani.
Bazı anneler eşleriyle olan bazı sorunlardan dolayı araya çocuğu koyuyor.
Hı hı.
Çocukla birlikte uyuduğu zaman eşle de uzaklaşmış oluyor.
Uyumamış oluyor.
Aslında bir anlamda cinsellik olarak da eşi yavaş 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 itmiş oluyor hocam.
Bir de aslında burada, e, mahremiyeti de, e, çocuklara öğretmemiş de oluyoruz. Yani mahremiyetle ilgili de bir sıkıntı yaşanıyor bence.
Çok doğru. Kesinlikle çok doğru. O kadar mahremiyet eğitimi veriyoruz ama biz bu mahremiyet konusunda gece birlikte yatarak dokuz, on, on iki, on üç yaşında çocuklarla yatarak mahremiyete de biraz halel getirmiş oluyoruz.
Hı hı.